Şansıma ya. Tam konuşmaya gireceğim. Arkadan köpek geçiyor. Tövbe yarabbim. Neyse. Küçük de Allah'tan. Ya arkadaş, tam konuşmaya gireceğiz. Köpek fırladı ya. <laughs> Tövbe yarabbim. Neyse. Şimdi sınavı verdik. Sınav bitti. Artık üniversite serüvenimiz bitti. Allah'ın izniyle. Artık bu saatten sonra şöyle bir hesap etmem. Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. 6-7 ay boyunca 6-7 ay boyunca düzenli olarak zaten hani sırf şu sınav sürecine ötürü biraz fazla kaçırdım yemeği ama şu 6-7 ay boyunca özellikle bayağı şey yapacağım. Şekersiz yiyecek, içecek olarak besleneceğiz. Şu sınav süreci vardı. Benim bir tane tek ders sınavım vardı. Onu hallettik. Şimdi full artı full antrenman. Şimdi rahat bir saattir yürüyoruz yani. Öyle söyleyeyim. Şimdi bir saatte koşu yapacağız burada. Eve otobüsle gideceğiz. Yürüme sebebim param bittiği için abonman yapamadım. Abonman yapamadığımız için kısıtlı paramız var ve parayı kısıtlı kullandığım için çok kısıtlı olduğu için bayağı bir kısıtlı hem de yani hani öyle 100 lira falan da değil yani. Bayağı bir kısıtlı olduğu için şu an karta atıyorum ki geri dönüş olarak geleyim. Kediye nasıl bakıyor? <laughs> Sansar gibi. Neyse. Kartta şu an bir kere eve gidecek hakkım var. 19 lira olması lazım. Oradan da geçemeyiz. O şekilde yani. Bakalım şimdi antrenmana gidiyoruz. Bakalım. Ama en kısa sürede bir abonmanı yapacağım ya. Abonman benim her şeyim abi. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela elinde şey yok. Hani 0 lira olsun. Ama abonmanla her yere gidersin. Öyle bir rahatlık var. Saat şu an 7.30. 12.000 olmuş. 12.000 adım.
<clears throat> Antrenmana gidiyoruz bu şekilde. Dediğim gibi. Ya benim için sıkıntı yok. Dediğim gibi. Şimdi ben sürekli buraya gidip geleceğim ya. 6-7 ay boyunca her gün, her gün ya. Sabah akşam, sabah akşam geleceğim ben buraya. Öyle söyleyeyim. Daha iyi anlayın. Günde kaç kere binmiş olabilirim? Günde mesela 5 kere ya da 6 kere basma hakkın olacak. O şekilde yani mecbur abonmanı yapacağız. Zaten bu şekilde ya. Okula da bu şekilde gittim. Ha, bu değildi. Kırmızı olanı giydim. Kırmızı poları. Ya yeni bir çanta aldım. Çanta kamp çantası olarak gözüküyor. Bunu sahaya geçip göstereceğim çantayı. Hatta şimdi markete gidip bir tane de su alacağım. Onu unutmayayım ya. Boğazım biraz gıcıklaştı. Hazır paramı da yanında getirmiştim. Şimdiden zaten bakayım 12.500 adıma geldi yani. Sahada koşacağız bir 10.000 adım falan. Otobüse ineceğiz, eve gideceğiz 2500 adım daha. 25-26 bin adım olacak sadece bugün. Güzel. Laf söylemek bana düşmez ama bence bizim yani benim gördüğüm diyeyim. Benim gördüğüm tarafla, benim gördüğüm kadarıyla bizim millet bence tembel. Niye? Abi sağa sola bakıyorum şöyle. Hani mesela yürüyen, spor yapan yok. Mesela herkes, ya şöyle söyleyeyim, ekmek almaya bile arabayla giden var yani. Öyle söyleyeyim. Hani tabii bizim böyle bir ömrümüz boyunca hiç böyle fırsatımız olmadı. Araba alma muhabbeti falan. Hayat şartları buna el vermedi. Ben asla zaten kalkıp da gocunmuyorum bundan. <coughs> Bir hapşurdum da videoyu durdurmak zorunda kalmıştım. <coughs> Ya şimdi sınav süreci vardı benim. Bir hafta falan gelemedim yani buraya. Hatta bir hafta mı, 1,5 hafta mı, 2 hafta mı ne gelemedim yine. Bu sınav süreçleri beni yoruyor. Allah'a şükür daha bu saatten sonra sınavmış, üniversiteymiş görmek istemiyorum artık. Midem bulandı yani. Artık paramı kazanmak istiyorum. Bu yıl inşallah onun atılımlarını yapacağım. Yani yeter. Okumak tabii ki de çok güzel bir şey abi. Şimdi ben onu bir şey demiyorum da yıllardan beri okuyoruz. Okuduğumuz için de artık bir nevi Nasıl otobüs ya? Bir gidin yaptırın. Neyse. Bugün cuma. Ha, bugün cuma bir de. Ben de diyorum niye buralar boş falan. Saat şimdi saat kaç? 7.30. Diyorum niye buralar boş? Tabii boş olur. Bugün cuma abi. Hafta sonu ya. Çok araba olmuyor. Neyse. Üniversite okumak güzel bir şey. Beni ileri atıyor. Birçok kişiden ileri atıyor ama hani okuyana kadar da zaten canı çıkıyor abi. Sürekli derslere geçmek zorundasın. İşte sürekli ders çalışmak zorundasın. Hani yani ne olacak falan da diyeceğim bir dersler de değil üniversite. Üniversitede her ders önemli. Hocaların inisiyatifi olmasa zaten bu dersi geçemezsin. O ayrı mesele. Bir de şey yani abi önemli yani sen bunları geçmek zorundasın. Ben açık konuşmak gerekirse geçen sene birinci sınıftayken yok lan ne birinci sınıfı? Bakayım. 1, 2, 3, 4. Pardon birinci sınıf diyorum ya. Güz döneminde geçen sene benim 3 tane kaldığım vardı. Sonra bahar döneminde 4 tane kaldığım oldu. Toplam 7 ders. Üniversite hayatım boyunca 7 derste kalmıştım. Sonra bu sene kendime söz verdim. Dedim ki böyle böyle eğer dedim ben dedim bu dersleri geçeceğim. Ben dedim kafaya koydum. Dur şuradan dur paramı çıkarayım. 20 TL. Ha, çantamda bu. Ha, çantam bu bu arada. Neyse. Dur, paramı almam lazım. Para para. Heh, burada. Heh. <coughs> Stadyum şu sağda kalıyor da ben şimdi şey yapacağım. Su almam gerekiyor ya. Ha, son param bu. Açık konuşayım. Şimdi millet zengin falan zannediyor da al bak. Son param bu. Yani millet zengin zannediyor değiliz baba. Allah aşkına. Neyse şimdi geçen sene 7 tane kaldığım ders vardı. Ben bu dersleri dedim ki ben kendime söz verdim. Dedim annemin yüzünü kara çıkarmayacağım dedim. Dedim ben bu dersleri geçeceğim. Senenin başında ilk gün hiç unutmuyorum. Oturdum hocayı dinledim. İlayda Hoca bize hep quiz yapar ilk zamanlar, ilk hafta falan ders yapmaz yani öyle söyleyeyim. Ders yapmaz ilk hafta. Quiz yapar. Hani işte Kahoot diyor şey var. Uygulama var. Kahoot muydu? Şimdi yalan konuşmayayım da. Bir uygulama var. Uygulamadan dersleri yüklüyor. Oradan yapıyor mesela. Biz de oradan girip sınavı şey yapıyoruz. Neyse. İlk günden zaten başladık yani. Kendimize de söz vermiştik. Zaten daha o zamanlar stajlarımız falan da vardı. Neyse. İlk günden başladık not almaya falan fistan derken ilk dönem 8 ders, bir tanesi staj olmakla beraber 7 derse giriyordum.
İşte ilk dönem bütün hepsini geçtim. 3 tane bütün olmuştu. Ucu ucuna kaçmıştı. İşte kısa sınavlara girmemiştik falan. Sonra onları geçtik komple. Tık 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 hepsini geçtik. Şeye geldik. Bahar dönemine geldik. Bahar döneminde hiç bütünlemeye bile girmeden şeye geldim direkt. Okulu bitirdik. Son bir tane alamadığım ders vardı. Onu da verdik. Bitti gitti. Şuradan bir suyumu alayım. Ondan sonra video açacağım yine. Şuradan girebilirsek. Şunu alayım ya. Dur videoyu durdurayım, açarım yine.